Evet, selamünaleyküm. Başlıyorum ve sesim daha iyi gelmesi için elimden geleni yapıyorum. Bazen sesler olabiliyor. Mikrofon dibindeyim. Şimdi en son buraya varmıştık. Ben bir videoların tekrarını izledim. Editlerimizi yaptım. Ve daha sonra devamını ediyorum. Ben neden devam ettiğini yine söylemiyorum. Ve şimdi bir normal volkan tipi bir Pokemon vardı aslında 5 sever. Bizim Piplup'ı bulduğumuz yerde. Onu alma ihtimalimiz var. Belki ama hani bilemiyorsun tabii ki de. Şu anda hani ne durumdayız, ne yapıyoruz bakalım. 12-13 severler ama hani ne olacak ne bitecek. Bu şehri bir keşfedelim tabii. Şimdi bu şehirde Gym'in olması lazım diye hatırlıyorum. Gym'in durumuna göre, durum ve ziyaretine göre ya çünkü şey şimdi o bu arada hani şu neymiş, ne Rakrof'muş falan dedik ya. Gittim Ultra Moon'u tekrardan başladım. Çünkü çok sevdiğim söylenemez. Yani şimdi Premier aldık bu arada. Okey. Ben şimdi şey diyorum. R hamlelerini nefret ediyorum. Yani tamam, Gigantamax versiyonu çok güzel. Yeni şimdi Sword'da oynuyorum bu aralar. Videosunu yine çekmeyeceğim tabii ki de. Çünkü videosunu çok çeken var ve Switch'ten video çekmek bir tık zor olacak bana. Ondan sonra nasıl video çekeceğini ayarlayamam, bir şey yapamam. Ve ondan sonra ya gerçekten Gigantamax versiyonu çok güzel yapmışlar. Hani o mega evrimdeki olaylar falan hani onlar aklımıza geliyor. Hani o avantajı, o şeyliği veriyorlar. O yüzden Gigantamax'ı çok sevdim mega evrimden sonra. Ama gerçekten hani Ultra Moon'u da bir tekrar yani şans verdim ama yok abi, rezalet bir şey. Yani gerçekten de nefret ettim ya, hani olmaz olsun böyle dedim.
Dakika olmuş lan. 8 dakika olmuş. Biz sıçtık abi. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yaşandı. 8 dakika olmuş ve hani ben boş boş gezdim buraları. Hiçbir şey yapmadık bölümde. O yüzden buraları hızlandırdım yani. Öyle yapacağım. Abi ne oldu anlamadım ki. Bir yer geldik. 8 dakika olmuş. O kadar da şey süresinden falan bahsettim. Aslında biraz bir şeylerden bahsettim. Yani Gym Badge Game'e. Girelim ya artık GM'de. Necesin abi? Devon'a da girebiliriz. Önce bir GM'e de girebiliriz. GM'de ya gerçekten 8 dakika olması beni bir şey yaptı ya. Evet, şu şampiyon diyen adam gördüğünüz gibi. Bu da işte şey Batuhan'ın tuttuğu. Bak biliyoruz, anladık zaten. Allah'tan su tipi var abi. Başta ama su var mıydı? <laughs> Var, XP şehri alamadık galiba. O yüzden Chimchar'ı nasıl bir hale getireceğiz bilmiyorum. Bu Yungoos kaya Pokemon'um abi. Bu arada bu Yungus'a şey diyorduk biz. Trump diyorduk. <laughs> Ama ben de şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bunun canını iyileşmemiş. Gördüğünüz gibi 5. En son Miyokumi kanserinden sonra. Peki o zaman Watergun çarpı kim vuracak abi sana? Kayaysa. Hayır ama. Neyse. Ben Pokemon'larla bir tane canlı iyileştirip geleyim. Ya bu video böyle herhalde şey kesik kesik olacak artık. Yani kusura bakmayın. Ya çünkü şey bir geziyorsunuz 8 dakika falan o daha bize. Artık dediğim gibi buralar nasıl eder, ne yaparız. Ya şimdi ilk Ultra Moon'u oynadığında ilk normal Rattata ile kapışıyorsun. Yani Gym'ler o kafada değil galiba. Ondan sonra da şu yaşlı bir tombulla kapışıyorsunuz orada. Hani galiba Gym'lere yine şeye göre almışlar. 3. nesile göre almışlar. Çünkü dediğim gibi burada bir tane Gym vardı.
Hocam ikili mi dövüş? Bir sıkıştırdı da. Evet, Dağcı amcayla beraber çocuk. Hiç böyle bir double battle görmemiştim bu arada. Şimdi Rockruff dediğin gibi Zigzagoon'un yerine gelmiş. Hani yazmışlardır. Ya çünkü şey Rockruff'ta bu arada kaya Pokemon adım kadarıyla evrimi çok güzel. Aslında bir tık yakalanabilir miydi? Şimdi Watergun yap sen Dragon'a. Sen de abi keşke dövüş tipi hamle bilsen be. Çarpı 2 vururdun Rattata'ya. Neyse. Halledeceğiz yani böyle bir şekilde. Evet. Neyse böyle Furkan da XP alabilecek. Kaldı Furkan 13 level oluyor. Böylece yine dengesi eşitlendi. Ben Double Battle beklemiyordum aslında ama bir Rockruff daha geldi. Bu arada bu Shiny Rockruff. Onu da gördük. Ya şey aslında oyunun adı Ultra Moon Shiny zaten. Onu da söylemem lazım benim. O şekilde gidiyoruz yani. Bakalım şimdi ne yapacağız? Ya bu dediğim gibi Rockruff'a sen bir şey daha yap. Sana bir Ember daha yap. Ve vurdular mı bu arada? Hiç bakmadım. Evet, Rattatan işini bitirsin herhalde koçum. Aferin sana. Adamsın. 48 geldi. Güzel. Son bir Pokemon kaldı. Bu da karanlık zaten. O yüzden hop bir tane Charm Boost yapıyoruz. Yani sen de ben bir çak hanginiz hızlı? Bu mevcut hızlıymış. Bu arada 8 levelmiş. O yüzden 3. Pokemon'u almayacağım. Çünkü şey bir tık üstünüz ya. Bir gömlek üstünüz yani onlardan. Hani 10 level falan gelsek tamamdı da ama hani 1000 bilemedim ben. 448 daha verdiler o. Selamünaleyküm ederim. Burada başka bir şey yok değil mi? Bundan sonrası GM şeysi bu arada. Bu şey yani Gym liderinin bu arada üçüncüsü hiçbirini hatırlamıyorum. Nerede olduklarını bir tık biliyorum ama yani gibi her şeyini hatırlayamam üçüncüsü oyunlarını. Tekrardan oynayıp da gelmedim buraya. Çok da böyle şey olmasın. Ben bu takımla halledebileceğimi düşünüyorum. Ben Roxanne diyor. Rosborough Pokemon Gym lideriyim. Şimdi Trainer, Pokemon Trainer okulundan savaşmış. Onlardan ne kadar farkındasın, farklı olabilirsin diye çevirelim. Ama orada farklı muhabbetler yapıyor da. Yoksa Pokemon Trainer okulu var. Bu ne? Shiny Geodude mu bu? Galiba şey bir tane biri de konuşurken şey dedi o bize. Hani Shiny Gym lideri dedi galiba. Tüm şeyleri Shiny yapmış. Bu bölümün adı da Shiny Gym lideri olabilir. Yani. Şey mi? Okey. Tamam. Yani bir tık 16-17 olursak da bence melek sıkıntı yok ki. 16'da zaten ikinci evrimini göreceğiz. Ve 15. level'e geldi. Dediğim gibi aslında şey yapabilirdik. Budget.
Ya şimdi ilk vuranlardan ne olursa olsun Quick Attack gibi bizim. Yani bizim bu arada su eğitmeni olarak söyleyeyim. Su traineri gerçekten Türkçemizi bozuyor. Kusura bakmayın. O yüzden hani Pound yerine öğreteceğim.